Yukarıdaki denkleme göre birinci kaba konulan sıfır virgül üç mol azot ve hidrojen gazlarının tam verimli tepkimesinden amonyak gazının ortalama oluşma hızı beş çarpı on üzeri eksi dört molardır. Buna göre azot gazının aynı süredeki ortalama harcanma hızının on eksi dört molar saniye olması için ikinci kaba konan eşit mol sayılı azot ve hidrojen gazlarının toplam mol sayısı kaçtır demiş. Bu çok güzel bir soru. Bir ilk bakın isterseniz siz. Yani şekiller birazcık sıkıntılı çıkmış fakat anlaşılıyordur diye düşünüyorum. İncelediğimizde şekli burada iki litre hacmimiz var. Burada da bir litre kadar neyimiz var? Hacmimiz var. Güzel. Şimdi biz burada bir ne yapmışız? Hacim azalmasına gitmişiz. O zaman burada bir basınç artacak ve buradaki molaritelerde bir oynama olacak. Keza hız da bununla birlikte değişecek. Ve demiş ki tepkimeyi alalım isterseniz şöyle. Azot artı üç tane hidrojen gazı. Bunlar gaz formatında olduğu için yazmıyorum. iki tane amonyak gazı haline geçecek. Ve demiş ki bize bunlardan sıfır virgül üçer mol al. O zaman şöyle diyelim. Başlangıç, değişim ve son durumdaki yani denge anındaki derişimimiz. Başlangıçta hepsinden sıfır virgül üçer mol almamızı istemiş. sıfır virgül üç mol. Bundan zaten sıfır başlangıçta oluşmayacak. Şimdi bizim için önemli detay şurası bakın. Tam verimli. Tam verimli diyorsa biri biter. Ama en az. En az biri bitecek. Eğer yüzde yüz verimli deseydi girenlerin hepsinin harcanmasını bekleyecektik. Tamam, güzel. Biri bitsin. Hangisini bitirebiliriz? Hemen T Y T konusuna gideceğiz. Bakın kat sayısı fazla olandan daha çok harcanacağı için buradaki hidrojenden daha çok harcanacak. Yani bundan eksi üç A kadar harcanırken bundan eksi A kadar harcanacak. Burada sayılar biraz daha kolay olup dengeyle işimiz olmadığı için direkt bundan sıfır virgül üç mol harcansın. Bundan da sıfır virgül bir mol katsayı orantılı harcansın diyoruz. Ve bu harcanma yapıldığında ne olacak? Buradan bileşik kalmazken hidrojen gazı buradan sıfır virgül iki mol kalır. Buradan da ne olacak? sıfır virgül iki mol kadar oluşur. Evet. Şimdi bakın burası önemli. Bir tepkimenin hızı bulunuyorsa burada iki şey vardır. Birincisi mol veya molarite.
İkincisi ise süre. Bu ikisi çok önemli koşullardır hız tepkimesi için. Mol molariteyi biliyoruz. O zaman bizim süreye geçmemiz lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? Bakın mol olarak bulduk fakat bizde hacim iki litre. Yani molariteye geçmemiz lazım. Çünkü hızımızı bize beş çarpı on üzeri eksi dört molar saniyede demiş. O zaman bunu nasıl molariteye çeviririz? sıfır virgül iki bölü hacim iki, sıfır virgül bir molar oluştu. Güzel. Şimdi buradan neye geçeceğiz? Hız tepkimesine geçeceğiz. Alalım buradaki sıfır virgül bir moları. sıfır virgül bir molar ne olacak? T sürede oluşacak ve buradaki hızımız beş çarpı on üzeri eksi dörde eşit olacak diyeceğiz. Hemen karşıya atalım. bir bölü on yani on üzeri eksi bir. Şöyle diyelim. on üzeri eksi bir eşittir beş çarpı t çarpı on üzeri eksi dört diyeceğiz. Sadeleştirme yapalım. Ne olacak? Şura bin olacak yanılmıyorsam. Yani şu kısım on üzeri üç olacak. Buradaki e, paydadaki on bin karşıya geçtiği için eşittir beş T olacak. Ve buradan T eşittir iki yüz saniye gelecek. Birimler çok önemli. Demek ki biz bu tepkimeyi iki yüz saniye aralığında gerçekleştirmişiz. Güzel. Birinci basamağı bulduk. Demek ki bu iki yüz saniyede olan hızımızmış. O zaman biz neye geçeceğiz şimdi? Diğer kısma ve oradaki hızımızı ilerleyeceğiz. Oradaki hızdan. Tepkimeyi tekrar alalım. Azot iki artı üç tane hidrojen neye dönüşecek? iki tane N H üç molekülüne. Buradaki hızımızın kaç olmasını istiyor? Bakacağız ona. Yine başlangıç, değişim ve son durum diyelim. Çizgimizi de çekelim. Başlangıç derişimlerini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O zaman x kadar bundan girdiyse x kadar da bundan girecek. Neden? Çünkü bize ne demiş? Eşit mol sayılı azot ve hidrojen demiş. Bunları yazdık. Çok güzel. Ne olacak değişimde? Eksi a kadar harcansın. Eksi üç a kadar harcanacak. Bundan da artı iki a kadar ne olacak? Oluşacak. Ama iki yüz saniye aralığında ve bizim bulduğumuz şu an mol değerinden, bakın molariteyi hala kullanmadık ki molariteyi kullandığımızda da bir şey değişmeyecek. Çünkü hacim bir litre, her koşulda molarite değişmeyecek burada. Mol değerimiz molariteye eşit olacak hacim bir olduğu için. Demiş ki azot gazının aynı süredeki harcanma hızı on üzeri eksi dört molar olsun. O zaman şunu diyeceğiz. Buradaki A değeri hıza geçiyoruz ya. on üzeri eksi dört molar olsun. Ama burada şöyle bir şey var. Ne bu? Bölü iki yüz. Neden? Çünkü A kadar harcanacak iki yüz saniyede. Burası önemli bir detaydı. Buradan tepkime işlemi devam ettirelim. A eşittir iki yüz çarpı on üzeri eksi dört diyeceğiz. A değeri buradan sıfır virgül sıfır iki olur ve sorumuz bitti işte. Buradan sonrası birazcık matematik, birazcık da işlem yeteneği. Buradaki o zaman biz A değerini ne bulduk? sıfır virgül sıfır iki bulduk. Peki üç A değeri kaç olacak? sıfır virgül sıfır altı. Bir tepkimenin hızının değişmesi o tepkimenin tam verimli olmasını etkilemez. O zaman biz burada da ne bekliyoruz? Yine tam verimli bir tepkime bekliyoruz. Bu tepkimenin de tam verimli olabilmesi için muhakkak birinin bitmesi lazım ki bu tepkimede biten maddeyi biz hidrojen gazı olarak almıştık. O zaman sıfır virgül sıfır altı mol kadar hidrojen gazının bitebilmesi için başlangıçta hidrojen gazından sıfır virgül sıfır altı mol almamız lazım. Bunu aldıktan sonra buradaki azotu sakın sıfır virgül sıfır iki olarak almayın. Çünkü bize ne demiş? Eşit mol sayılı. O zaman buradaki azotu da sıfır virgül sıfır altı mol alırız. Bunları aldıktan sonra zaten bize ne demişti? Mol sayısı N iki artı mol sayısı H iki kaçtır demiş. İkisini de sıfır virgül sıfır altı olarak bulduğumuz için sıfır virgül sıfır altı artı sıfır virgül sıfır altı eşittir sıfır virgül on iki mol edecektir. Cevabımız Adana seçeneğinde geliyor.